Kendisinin söylemi şuydu, işte kendi evinin kentsel dönüşüme gireceği, benim çıkmam konusunda. Ben de dedim ki sürem Nisan ayında doluyor. Ben o şekilde Nisan ayı itibariyle çıkacağımı söyledim. Ondan sonra işte Ayla Hanım olmaz da falan filan, işte buralarda oturan ben gelip oturacağım. Bir oğlu var, onun oturacağını falan söyledi. Ben 3. katta oturuyorum şu anda.
Hı hı.
Ve onunla birlikte ben Nisan ayında gerekli işlemi yapacağımı, hatta o zaman da gerekirse çıkacağımı söyledim kendisine. Hayır, hepsini belgelerim.
Lan oldu mu?
Banka yoluyla yatırıyorum. Hepsi düzenli bir şekilde yatırılıyor. Hafta sonlarına denk gelen olmuş olsa bile bir gün sonrasında hesabına geçiyor. Beni avukatlık bürosundan aradıklarını söylediler. Avukat olmayan, onun yanında çalışan bir bey söyledi. Tabii ki ben neye uğradığımı şaşırdım.
Ne söylediler?
Bana söylediği şey şuydu. Ondan sonra işte taahhütname imzalamışsınız. İşte tahliye etmeniz gerekiyor. Dedim ne tahliyesi dedim, ne şeyi falan var. Yani o sırada ne yapacağımı şaşırdım birden sert bir konuşma içerisine girmiş oldum. Ben hiçbir şekilde sadece sözleşmeyi imzalamıştım.
Peki mevcuttaki
Ama benim imzam kullanılmış. Benim imzam kullanılmış. Ben 2021'de sözleşmeyi imzalıyorum. Taahhütnamede, tahliye taahhütnamesi de kendi el yazısı, o kişinin el yazısı, benim el yazım değil.
İmza
İmzayı bir şekilde ya kopyala yapıştır yapmış. Çünkü onu aslında görmediğim için söyleyeceğimi bilemiyorum.
göster.
Mahalle muhtarımıza uğradım. Oradan aldığımda benim imzam ama o imzam başka şekilde kullanılmış. Ve gerekli itirazımı yapacağım.
Evet.
Aynı zamanda Cumhuriyet Savcılığına da kişiyle ilgili suç duyurusunda bulunacağım.
Nikah memuruydunuz.
Evet.
Yuva kuruyordunuz.
Evet.
Şu anda sizin yuvanız, evet,
Yani yuva olarak, çünkü kendime ait olan bir yer değil, sadece onu kiralayarak ödediğim için.
eviniz sonuçta.
Sonuçta yani başımızı sokacağımız bir yerdi.
Evet. Şu an dışarıda eşyaları ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Eşyaları vereceğim.
Nerede kalmayı planlıyorsunuz? Yine bir ev mi tutacaksınız? Yakınınız var.
Şimdi arkadaşlarımda kalacağım. Bilemiyorum.
Çok geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Şöyle yerine yukarıdan alacağım ben. Gel böyle. Gel.